Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir olay oldu. Şurada bakın, tam olarak burada böyle bir şey bulduk, kule gibi, baksanıza.
Kule var.
Ben de korktum, içinden bir şey çıkar falan diye düşündüm. Zaten bu olaylar yeni oluyor. Acaba birisi mi buraya gelip gömdü? Ayaz'cığım bir sus. Acaba birisi mi böyle buraya gelip gömdü? Ya da kendisi mi gömüldü? Bakın bunu bizim arabalar da ezmemiş. Baksana. Buralarda da böyle izler var. Gördünüz mü şöyle?
Arkadaşlar. Bir saniye bir şey diyeceğim. Bu normalde bizim evimizin bahçesinde yok.
Böyle arkadaşlar, bunun gibi böyle şeyler hiç olmazdı bizim evde.
Bakayım bakayım. Aa, elektrik çarpıyor lan.
Ama yalancı. Neyse, tut şimdi bana bunu. İyice tut bunu. Arkadaşlar bunu açsak mı, ne yapsak ki?
Açalım bence. Açayım mı?
Açalım mı? Ya içinde canlı bir şey varsa bize zarar verirse?
Şu an açalım.
Yapma yapma, korkuyorum. Ya içinde bir şey varsa bize zarar verirse?
Yay var. Yay bir şey varsa oradan elmas var.
Ya kötü bir şey varsa?
Aç bakalım, göreceğiz onu.
Of, açsam mı ki? Ne yapsam?
Açalım ya.
Açıyorum.
İçinde güvenli bir şey yok.
Ah, arkadaşlar çok korkuyorum şu anda.
Yok ki elmas altın zümrüt vardı sadece.
Neyse şimdi açalım.
Oh, kristallerimiz.
Tut şunu bana. Dur. Ya da tut.
Hadi açalım.
Tut. Bana. Evet arkadaşlar, şimdi ellerime tut. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Yavaş açayım ki böyle vahşi bir şey çıkarsa hemen sıçramasın üstümüze. E yok burada hiçbir şey. Bir tane taş var. Burada da bir şey var. Sert. Bekle.
Bir şey olabilir mi?
Oha arkadaşlar.
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğuna benziyor. Başka da bir şey olabilir. Bu da böyle özel gibi bir şey.
Altına falan benziyor bu ya.
Bak. Dur, daha bir şeyler var mı bakacağım. Şurada da bir şey var ama bu çıkmıyor.
Şuraya bakın.
Bu normal taş galiba.
O taştır.
Dur şöyle şu taş da çıkmıyor. Oha arkadaşlar, burada da altın gibi bir şey var. Boncuk galiba bu ama bilmiyorum.
Altın boncukları.
Bunu da bunların yanına koyalım. Şimdi böyle burayı böyle yapalım da. Neyse.
Arkadaşlar bizim ev burası.
Şimdi arkadaşlar şunları aldım.
Arkadaşlar çok gizli bir şeymiş bunlar.
Arkadaşlar ver şunu. Ver.
Arkadaşlar bakın. Bu ikisi çok değişik bir şey. Gördünüz mü? Bu bir deniz kabuğu gibi bir şey.
Deniz kabuğu.
Ya deniz kabuğu değilse? Bu da iki. Bunlar hakkında bir şeyler söyler misiniz yorumlara?
Dur dur. Arkadaşlar buna diyenler bir yazsın, bunu diyenlere iki yazsın. Bir de şu altın diyenlere üç yazsın.
Dur dur, hayır. Arkadaşlar bunlar hakkında bir şeyler yazar mısınız? Yani ne olabilir onlardan yazar mısınız?
Şimdi başka bir şey yapalım.
Ne yapacağız Ayaz ya? Üf, neyse arkadaşlar bay bay.